DÜZCE Konuralp Uluslararası Film Festivali için geri sayım sürüyor. Düzce'nin sanat alanında adını duyuracağı festivalin hazırlıkları tüm hızıyla devam ederken, Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, sosyal medya platformları üzerinden yayınladığı videoda Türkiye'deki tüm sinema severleri Düzce'ye gelin çağrısında bulundu. Başkan Özlü yayınladığı videoda şu ifadeleri kullandı.
Çok değerli sanatseverler, Düzce Belediyesi olarak sanatın her dalına destek oluyor, şehrimizi eserlerle buluşturmayı sürdürüyoruz. on beş on sekiz Mayıs tarihlerinde Düzce Konuralp Uluslararası Film Festivalimiz kapsamında birçok yapım sinema tutkunlarının beğenisine sunulacak. Bu festivalle Düzce'mizin kültür zenginliğine katkı sağlayacağız. Sanatın birleştirici gücüyle kenetleneceğiz. Tüm hemşehrilerimi sanat şehri Düzce vizyonumuzda buluşmaya davet ediyorum. İyi seyirler Düzce.